Evet, herkese Aydındağ Akademi'den tekrar merhaba. Bu dersimizde eksik tanımlı çizimleri nasıl tam tanımlı hale getireceğiz, bunlardan bahsedeceğim. Bir part ortamına giriş yapalım. Ön düzleme bir tane çizim açalım. Şuraya bir tane daire bırakayım. Şu anda bu komutların nasıl çalıştığı bizim için önemli değil. Ee, buraya bir tane dikdörtgen bırakalım. Ee, başka da bir şey. Şuraya da bir tane çizgi bırakayım. Şuraya da bir tane çizgi bıraktım. Şimdi önce şu çizgiden başlayalım. Şimdi çizgi, çizgi siyah. Evet. Tam tanımlı gibi gözüküyor. Ama çizginin ucu mavi. Buradan tutacak bunu. Geliyor. Bunun oynamaması lazım. Mavi kalmaması lazım bizim için bunun. Bu nasıl olacak? Bu çizginin demek ki sen niye anlıyorsun? Bak. Çizgi oynattığımda ne değişiyor? Kısa çizgi. Uzun çizgi. Ne değişti? Boyu değil mi? Demek ki bu çizginin boyu eksik. Sen bu çizgiye bir boy ölçüsü verdiğin zaman bu nokta siyaha dönecek. Sonrasına sonra bakacaksın. Şimdi ben bir ölçülendirme yapmak istiyorum. Akıllı ölçülendirme komutu var. Smart Dimension diye geçiyor. Komut burada. AutoCAD'dekinden farklı, AutoCAD'dekinden daha kolay. Smart Dimension komutunu çalıştırdım. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Komuta girdiğim zaman şu anda mouse imlecime bakın. Mouse imlecimin yanında hiçbir şey yok. Ama ben herhangi bir komuta girdiğim zaman o komuta ait ikon mouse imlecimde beliriyor. Mesela şu anda çizgi komutu var. Dikdörtgen komutuna girdim. Bakın her seferinde değişiyor. Akıllı ölçülendirmeye girdiğimde de e, kumpasın çeneleri gibi bir simgesi var. O çıkıyor. Gelip neyi ölçülendirmek istiyorsan pek çok farklı yolu var. Ben genelde çizgiye tıklamayı seçiyorum ama şöyle yapanlar da var. Bu çiz-, bu noktayla bu noktanın arasını ölçülendirmek istiyorsun mesela. Yapabilirsin. E S C'ye bastım çıktım. Veya bu çizgiyi ölçülendirmek istiyorsun. Bakın tek tıkla. Tek tıkla. Aynı yere giriştim. Dedim ki bu çizginin boyu yetmiş milimetre olacak. Enter. Bakın. Çizginin her tarafı başlangıç noktası orijinde. Kendisi siyah, bittiği noktada siyah. Bu çizgi artık tam tanımlı. Bunu bir Allah'ın kulu gelse hiçbir yere kımıldatamaz bu çizgiyi. Mesela bu çizginin şu yataylık ilişkisini silseydim ben. Gördüğün gibi çizgi maviye döndü. Niye? Çünkü bu çizgi artık dönebiliyor. Evet, uzunluğu yetmiş milimetre ama çizgi dönüyor. Ben bu çizginin üzerine tıkladım, dedim ki dik dur. Gördüğünüz gibi çizgi siyaha döndü.
Şimdi gelelim şu daire ile ilgili mevzulara. Şimdi bu dairenin ortasında beliren şurada bir artı işareti var. Bu bunun merkezi demek. Şimdi ben bunu merkezinden tutup çeviriyorum. Oynuyor. Zaten mavi oynaması lazım. Eğer mavi gördüğünüz bir şey oynamıyorsa doğru yerden tutamıyorsunuzdur. Ee, örnek veriyorum. Bunu da gösteririm birazdan. Ee, şimdi bunu tuttum, buradan oynuyor. Şimdi ben bunu nasıl sabitleyeceğim? Bunun uzayda eksik yeri var. Yani yeri bunun uzayda belli değil. Akıllı ölçülendirme komutuna girdim. Dedim ki senin uzayda yeri olan nokta bu. Orijin. Ya da mesela artık şunun da uzayda yeri belli. İstersen de buradan da referans alabilirsin. Önemli değil. Dedim ki orijinle senin merkezin arası, aşağı doğru çektim, yüz altmış milimetre. Tamam, yüz altmış milimetreye oturdu. E, hocam hala mavi. Tutup çeviriyorum. Bak ne oluyor? Yukarı aşağı kaçıyor değil mi? Y ekseninde. Bak artık sağa sola gidemiyor. Çünkü yüz altmış, bu arada mouse'un sol tek, sol tuşuna basılı tutup çekiyorum bunu. Ee, yukarı aşağı hareket ediyor. Niye? Çünkü bunun orijinle olan bir şu diklik mesafesi eksik. Dedim ki bu da altmış milimetre. Ya şimdi hocam tutuyoruz gelmiyor. Neyi eksik bunun? Peki mavi gözüken bir şeyi oynatamıyorsan doğru yerinden tutamıyorsundur dedim. Çünkü bunun merkezini tam tanımlı hale getirdin ama çapı belli değil. Bak çapı büyüyüp küçülüyor. Dedim ki çapı, akıllı ölçülendirmeye geldim, tıkladım. Dedim ki çapı altmış milimetre, enter. Gördüğün gibi hem merkezi tanımlı hem de e, çapı belli olduğu için komple siyah bir daireye ulaşmış oldum. Tamam. Şimdi gelelim şu dikdörtgenle ilgili çalışmalara. Bu dikdörtgene de şöyle yapalım. Bir ilişki verelim. Mesela şu çizginin bittiği nokta ile, bu siyah bir nokta çünkü kullanabilirim. Bu nokta ile dikdörtgenin ortasını, dikdörtgenin ortasını, bunu hatta birazcık daha dikdörtgene benzeteyim. Dikdörtgenin ortasını, dikdörtgenin ortasını, şu noktasını aynı hizaya getirmek isteyeyim. Yani bir ilişki vermek istiyorum. İlişki vermenin yolu şu. Kontrol tuşuna basarak, fark etmez soldaki sağdaki, C T R L tuşuna basarak neyle neyin arasına ilişki vermek istiyorsan. Bak diyorum ki bu noktayla sol tıkla seçiyorum. C T R L'ye basılı tutuyorum hala. Bu noktayı. Şimdi C T R L'yi bıraktım. Şimdi bu aşamada bir opsiyon var. O da şu. Burada açılan küçük bir pencere var. Gene Quick Access Bar gibi çalışan, Selection Manager gibi çalışan burada bir pencere var. Burada. Bir de şurada Add Relation yazan yer var. Şurada. Şimdi ikisi de aynı kapıya çıkıyor. Ama olay şu.
Bunu buradan C T R L ile C T R L tuşuyla basıp seçtiğinizde, C T R L'yi bıraktığınızda mouse'la buna doğru gitmezseniz eğer, buraya doğru gelmez de farklı bir yere doğru giderseniz bu buradan gider. Bir daha buna buradan erişemezsiniz. Yani bu şöyle. Bakın bu buradan gitti. Yani bunun üzerine doğru geldiğim için gitmedi. Uzaklaştım, gitti. Eğer e, bir yataylık dikeylik ilişkisi vereceksen mecbur buraya gelmen lazım. Çünkü Attrition artık burada. E, mouse'la buradayken buraya gelmekte sana zaman kaybettiriyor. Bu şimdi e, çok böyle basit çizimlerde buradan buraya gelecek zamandan ne olacak demeyin. İşte iki yüz elli tane ilişki vermen gerekiyor. Bunların hepsini gelip buradan tek tek seçmek yerine oradaki çıkan e, bardan bunları seçmek daha kolay oluyor. Geliyorum. Dediğim gibi sol tarafı da kullanabilirsiniz ama ben o çıkan pencereyi kullanıyorum. C T R L'yi bıraktım. Dedim ki bu iki nokta yatayda hizalı olacak. Şimdi burada bu dikdörtgeni denemenizi istiyorum. Bunları benimle birlikte çizip deneyebilirsiniz. Bu dikdörtgeni denemenizi istiyorum. Şimdi bu dikdörtgeni yukarı aşağı çekin bakalım geliyor mu? Gelmez. Niye? Çünkü bu çizginin yetmiş milimetre ölçüsü var. Mesela bu çizginin ölçüsü yüz elli milimetre olsa bakın. Çünkü niye? Ben bunun burasıyla bunun burasını aynı hizaya getirdim. Bu artık kaça giderse o da oraya gidecek. Mecbur. Ölçüleri nasıl değiştiriyoruz hocam? Verdiğin ölçüyü, verdiğin ölçünün üzerine gel. Çift tıkla. Modify penceresi açılır. Kaç istiyorsan ölçüyü Enter yap. Verirsin. Peki. Şimdi peki ben bunu tutuyorum. E şimdi bu sağa sola gidiyor. Şimdi diyorum ki mesela şu çizgiyle şu çizginin arasına bir ölçü vereyim. Akıllı ölçülendirme komutuna geldim. Dedim ki bu çizgiyle bu çizginin arasındaki ölçü, iki çizgiye dokundum. Dedim ki elli beş milimetre. Enter. Şimdi tutup çekiyorum. Bak dikkat et. Bu çizgi siyah oldu. Bak tutup çektiğinde sağ tarafa doğru dikdörtgenin boyu uzuyor. Senin ne anlaman lazım buradan? Demek ki bunun şu çizgisinin uzunluğu yok. Gel. Akıllı ölçülendirme. Şu çizgisine bir uzunluk ver. iki yüz. Peki. Güzel. Gayet şık. Tutuyorum. Sağa sola oynamıyor. Peki hocam hala mavilikler var. Mavilikler var ve oynamıyorsa demek ki doğru yerden tutamıyorsun. Başka bir yerden tutmayı denemen lazım. Mesela şu çizgiden tutmayı dene. Tut bunu. Aa, bir bakıyorsun. Bir bakıyorsun ki ee, dikkat et ne değişiyor? Bak şu çizgilerin boyu değişiyor değil mi? Şu çizgilerin boyu değişiyor. Şimdi bu çizgiye yapmak istediğin şey de şu. Bu çizgilerin boyu ile bak bu çizgilerin boyu ile şunun boyu eşit olsun istiyorsun. Tamam mı? İlişki vereceğim. Canım öyle istiyor. Tıkladım. Basılı tutuyorum C T R L'ye. Bastım. Hangisine ilişki vermek istiyorsam buna. C T R L'yi bıraktım. Bakın burada bir sürü az önceki ilişkilerden daha fazla ilişki geldi. Bak burada make equal diye bir şey var. Eşit yap. Tıkladım.
Bak bu çizgilere hiç ölçü vermememe rağmen buna verdiğim ölçüyü referans kabul ettirdim. Eşit yap dedim ve bu dikdörtgeni tam tanımlı hale geldim. Çizimim de en altta fully defined olarak gözüküyor. Şimdi deneyelim. Mesela ben bununla eşit yapmıştım değil mi? Şu çizginin uzunluğunu kırk beş milimetre yapıyorum. Enter. Bak dikdörtgen nereye geldi. Üzerine çift tıkladım. Bu ölçüyü yüz on yapıyorum. Bu ölçüyü yüz elli yapıyorum. Enter. Önemli değil. Şu ölçüyü doksan yapalım. Tamam. Şimdi diyelim ki sen bu verdiğin ilişkilerden bir tanesini koparmak istiyorsun. Ya bu eşitlik ilişkisini beğenmedin. Artık eşit değil. Nasıl yapacaksın? Şimdi buradaki eşitlik ilişkisini bulman lazım. dört yazıyor, yazan burada gözüküyor bak, make equal diye. Zaten bir tanesinin üzerine geldiğin zaman hangisi ikisinin arasına eşitlik verildiyse o çizgiler pembe yanıyor. Herhangi birisinin üzerine tıklayıp delete'ye bastığın zaman o eşitlik ilişkisini silersin. Tekrar akıllı ölçülendirme gelip bu çizginin boyu yetmiş milimetre olsun diyebilirsin. Umarım anlaşılmayan bir şey yoktur. Bu arada bir şey daha göstereceğim. Klavyeden bir kısa yol göstereceğim. Daha sonra bu klavye mouse hareketleriyle ilgili anlatacağım çok daha önemli şeyler var. Şimdi ben şu anda buradayım ama bu kadar yaklaştım. E ben bu, bu tarafta çizim olduğunu biliyorum ben. Şurada daha bir sürü çizim var. Şimdi mouse'un orta tekerleğini sürükleyerek yakınlaşıp uzaklaşabilirim. Mouse nereye yakınsa yakınlaşma ve uzaklaşma oraya doğru olur. Örnek veriyorum. Bak mouse şu anda bu çizginin üzerinde. Bak çizgiye doğru yaklaşıyor. Mouse şu anda çemberin ortasında, dairenin ortasında, daireye doğru yaklaşıyorum. Ya da nereye yakınsa oradan uzaklaşırım. Mouse'un orta tekerleğiyle yaklaşıp uzaklaşabilirim. Peki diyelim ben çok yaklaştım. Bayağı yaklaştım. O kadar yaklaştım ki artık geri çıkmak zor geliyor. Klavyeden F tuşuna basarsanız, F, fit to window demek. Window pencere demek. Pencereye sığdır olanları demek yani. Klavyeden F'ye bir kere basarsınız. Ek, pen, ekranınızda ne varsa onların hepsi e, buraya otomatik olarak sığar. E, bu derste anlatacaklarımda son bir şey daha göstereyim. Şimdi şurada bir head-up display var demiştim hatırlıyorsanız. Bu head-up display'in içerisinde şurada bir göz var. Bu göz üzerine zaten gelip beklediğinizde hide show items yazar. Yani e, öğeleri, işte itemleri, eşyaları göster, gizle. Bunun yanına küçük oka tıkladığınız zaman, bakın göze değil, küçük oka tıkladığınız zaman burada bir sürü e, parametre var. Şimdi şu yeşil noktalar, mesela örnek vereyim, şuraya bir tane daire çizeyim. İşte şuraya başka bir tane bir şey daha çizeyim falan. Gördüğünüz gibi buradaki yeşil noktaların sayısı gitgide artıyor ve burası göz yormaya başlıyor artık. Şimdi bu yeşil noktaları kapatmak isteyebilirsiniz ki bunların adı Relation Point'te söylemiştim. Bu göze tıkladıktan sonra şurada bir diklik simgesi var. Zaten View Sketch Relation diye üzerine gelip beklediğinizde, yani çizimdeki ilişkileri göster. Bunu kapattığınızda bu yeşil noktaları bir daha görmezsiniz.
Diyelim çok fazla ölçü var. Siz çizimi görmek istiyorsunuz sadece. View Sketch Dimension yazıp gelen üzerine tıklarsanız ölçekleri de gizlersiniz. Ama akıllı ölçülendirme komutuna girdiğiniz an ölçekler geri gelir. Ama Relation Point'te böyle bir şey yoktur. Relation Point'te sadece tıkladığınız zaman belirir. Ee, sonra boşa tıkladığınızda bakın mesela bunların tıklıyorum bunlara. Bununla ilgili varsa bir relation çıkıyor. Mesela şuna tıklayayım. Mesela bununla da ilgili bir relation yok. Mesela çizgiye tıklayayım. Bakın bunun üç tane relation point'i var. Şurada orijine çakışık olduğunu gösteren şöyle bir simge var. Çakışık diyor. Dik durduğunu söyleyen bir tane relation point var. Bir de şurada yataylık işareti var. Bakalım nereye verilmiş bu yataylık işareti. Üzerine bir kere tıklayalım. Bakın iki pembe noktaya olarak da bunları gene gösteriyor. Şimdi bu derste relation point'i gördük. Ee, mavi olan çizimleri nasıl siyaha döndüreceğimizi gördük. Daha ileride bunları dağıtıyorken falan bir sürü sorunlar çıkacak. Onları da ilerleyen zamanlarda görmeye devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.